Herkese selamlar. Kriptolarda neler oluyor? Kısaca bir göz atalım. Bitcoin 21.020 dolarda. Yatırım tavsiyesi olmadan destek ve dirençlerimizi kontrol edelim. Bir önceki yayınımda da söylediğim gibi Bitcoin'de arkadaşlar 20.700-800'den bir destek alıyor ve o destek noktasında tutundu. Hani küresel piyasanın direnç noktası arkadaşlar 25K olarak belirlendi. Şimdi biliyorsunuz kripto her zaman yanıltıyor arkadaşlar. Yani ya direnci aşıyor ya destekten bayağı aşağıda salabiliyor işin açıkçası. Neden? İşte kaldıraç olduğu için arkadaşlar. Şimdi göz atalım tekrardan. Tabii bizim en son bir şeyimiz vardı arkadaşlar. Bir coin önermiştim. Yatırım tavsiyesi olmadan o City'ydi, hatırlıyorsunuz. City 2x yaptı zaten arkadaşlar. Tekrardan yeniden al fırsatı vermedi işin açıkçası. Benim bu Pump coin. Onun yerine Opal aldım. Opal da biraz bastı. Bilmiyorum. Tekrardan düşerse de şunlarda zaten bir iş yok. Bunları tekrardan parayı kurtarırsak satacağım işin açıkçası. Evet. Boson almışız, onu geri vermişiz ama şu an tekrardan gözüme kestirdiğim pastel arkadaşlar. Bunu 2 gün oldu. 2 gün önce oldu. Pardon, ne pasteli ya, pardon. Opulus. Opulus. 1.1 TL'den almışım. 1.5'a çıkmış. Evet, yani 100 kaç liralık almıştım ben bunu? 160 lira olmuş. 200 lira gibi ama bilemiyorum. Gözüme sadece bunu kestirdim. Başka bir şey var mı? Çünkü City arkadaşlar, City'yi bilemeyeceğim. Çünkü bayağı bir fiyatladı. Hani iki katına çıktı. Geri dönerse iki misli zarar ettirir. Ben ne demiştim o zaman? Tekrardan 15-16'ya düşerse işte o ara kaparım dedim ama ikiye katladı. Onun için bir şey diyemiyorum yani. Geçtim oldum pazarı onun için şimdilik. Bir daha düzeltme yaşarsa ek yapabilirim. En çok kazandıranlara bakalım. Bir şey var mı? Tabi bu hangisiydi? Tabi Tron ağında da hareket var ama arkadaşlar eski ağı değil. Çünkü Tron ağını takip ediyordum ben. Kriptodaki hareketler için işin açıkçası. Tabi Binance çektiği için oradan parayı, o ağı değiştirdiği için artık hareket çok fazla şey vermiyor işin açıkçası. Netlik kazandırmıyor. Ya şu an yüzde artı 18 yapmış ama bu duruma göre Bitcoin biraz daha fiyatlaması gerekiyordu işte. Nakit hareketini takip ediyorduk. Henüz farklı bir şey göremedim. Nakit akışını takip edecek. Onu da bulmak lazım arkadaşlar. Deso artı 700 kaç, ne yapmış bu ya? Neyse, bunlar çok önemli bir şey değil. Çok dikkatimi çeken bir şey görmedim arkadaşlar. Evet. Yani tabi şey alınırken arkadaşlar kripto 001 ya da 01, o bantlar 01 bantı 1 dolara taşıyor. 00'lar 10 sente taşıyor görüntü. Ama dikkatimi çeken Tabo neymiş ya? Bir tane dudak manita koymuş. Bilemiyoruz.
Bu ne ya? Hemen bir şeyler reklam çıkartıyor. Bir bilgilerine bakalım. Tabii arkadaşlar arzlarına bakmak lazım işin açıkçası ama o kadar çok coin var ki inanın arkadaşlar, hani bu şu an gate'den bakıyoruz. Net %60'ı çöp. Yani çöpe gidecek şeyler. Şimdi öyle bir şey ki arkadaşlar, buradaki coinler harmanlanıyor, harmanlanıyor. Borsalara verildiği zaman iyi iş çıkartacaklar. O zaman 2x yapmaya başlıyor. Binance'a yüklendiği zaman da tamamen pampa düşüyor. Yani o sır gibi saklanıyor hangi coinleri yayınlayacakları işin açıkçası. İşte burada yüzlerce, binlerce şey var, altcoin var. Yani dediğim gibi %60'ı çöp olacak zaten. Çöp olacak gidecek. Yani o yüzden işte yatırım işte 5 dolar, 10 dolar, 15 dolar, 20 dolar risk edebileceğiniz paralar. Onun haricinde yüklü miktarlar asla hani şu şeyden tablodan girilmez. Çünkü buradan alacaksın. Diğer borsalar veya ilk defa farklı bir borsada yayınlanıyorsa oradan alacaksın. Daha sonra da işte diğer borsalara yüklendiği zaman arkadaşlar pump yapıyor. Neden? İşte 20 milyon alıyor, 30 milyon kendi alım satım için hafızasına, işte hazinesine koyuyor, kasasına koyuyor. O zaman pump atıyor zaten. Binance'a geldiği zaman da dehşet pumplıyor. Değil mi? Evet. Yani altyapısı sağlam coinleri bulmak lazım arkadaşlar. Hani Opal'ı bilemiyorum. Opal'ı ben aldım ama şeyine hiç bakmadım. Çok net bir şekilde araştırmadım. Bu kaçtı? Opal'a bir daha bakayım da arkadaşlar. Bu da 500 milyon şey olmuş. Akım kaynağı var. Yani altyapısını falan çok fazla araştırmadım. Tarihi dolar, tarihi zirve 7000 dolar mı diyor, bu ne ya? Ha, açılışı 7600'den mi açmış? Adres varlıkları. Tabi asıl yüklü girim için arkadaşlar bu adres varlıkları kim ne kadar tutuyor vesaire. KuCoin'de de varmış mesela. Satış gelmiş başkasından. KuCoin almış. Kırtır, Uniswap. KuCoin basıyor habire. Max'te de varmış. Tabi referans kodlarım da var arkadaşlar. Şeyin altında, oradan da takip edebilirsiniz. Huobi'de de varmış. Oradan çıkış yapmışlar. Evet. Şu an biri kar satışı vermiş. 7 günden. Adres varlıkları. Evet. Yani buradaki coin şeye düşerse bir ansa bir anda kütür kütür uçuyor. Ya da işte şey olsun, Reddit olsun vesaire olsun, birileri bu şeyi önerecek. Pump attıracak yani. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Bendeki bakiye bu zaten. City'yi düşseydi alırdım ama fırsat vermedi. Onun yerine de Opel aldım. O da biraz fiyatladı. Bilemiyorum. Diğerlerinde tekrar yükselirse çıkacağım şeyler. İşin açıkçası. Pek bir şey göremedim yani. Evet. Görüşmek üzere.